Karanlıktasın. Gözlerini açıp şuursuzca etrafına bakarken farklı lisanda konuşmalar duymaya başlıyorsun. Yavaş yavaş kendine geldiğin sırada önünde ve arkanda farklı ırklardan insanlar beliriyor. Henüz kalabalığın sebebini anlayamadan bedenindeki acıyı hissetmeye başlıyorsun. Birden korkuya kapılıyorsun. Biraz önce kabir azabından çıktığını hatırladın. Peki şimdi neredesin? Ölümden sonrasını anlatmışlardı sana. Bedenin yıkanacak, mezara girecektin. Günahlarının bedelinin bir kısmını ödemek için kabirde azap çekecektin. Neyse ki onu hallettin. Ya sonra? Sonra ne vardı düşün. Düşün düşün. Sonra S'li bir şey. Evet, S ile başlıyordu. Sırat. Buldun, evet Sırat. Tabii ya. Kendinle övünebilirsin. Köprü sırasındasın. Etrafındaki insanlara tebessümle bakıyorsun. Sana aptal mısın gibi bakmaları bile umurunda değil. Gururla ve yüzündeki aptal gülümsemeyle başını kaldırıp sıranın başını görmeye çalışıyorsun. O da ne? Sıra çok uzun. Gülümsemen yerini giderek kaygıya bırakıyor. Hesap zamanı. 2021'de öldün. Senden önce ölenler 300 bin yıl olsa, en az 180 bini mağaradakiler desen, yontma taş, cilalı taş onlar da çıksan kaldı 20 bin yıl. Ortalama 3'e yuvarlasan bir oradan gitse bu önünde yaklaşık 100 milyar insan olduğu anlamına gelir. Hesap yapmaya devam etmek için köprünün uzunluğu lazım. Ama onu kimse söylememişti. Hadi biz 100 metre yapalım. Herkes Hüseyin Bolt olsun. 10 saniyede geçseler 6 kişi 1 dakika eder. 360 kişi 1 saat 24 ile çarpsan bir günde 8640 kişi. Bir yılla çarpsan 3 milyon kişi. Bölü 90 milyar 30 bin. 30 bin yıl oradasın. Otur otur. Ayakta bekleme. Bir de yaptığımız hesap 10 saniye. Onu 1 dakika yapsak düşünemiyorum. Yıkıldın mı? Sorun etme. Ben senin için zamanı hızlandıracağım. O zamana kadar CCYM'nin yani Cennet Cehennem Yerleştirme Merkezi'nin hazırladığı 7 soruya çalışırsın. İşte beklediğin an geldi. Ayağa kalkıp kendine çeki düzen ver. Artık sıra sende. Köprüyü görmek istiyorsun. Ama ters giden bir şeyler var. Işık köprüyü görmeni engelliyor. Adım atmak istiyorsun, olmuyor. Olduğun yerdesin. Köprüden geçmek istediğini söylüyorsun yüksek sesle. O sırada ışık kayboluyor. O da ne? Önünde hiçbir şey yok. Arkana bakıyorsun. Herkes gitmiş. Karanlığın içinden bir kitap beliriyor. Ardından birinin Sırat Köprüsü'nü göster diye seslendiğini duyuyorsun. Olanlara anlam vermeye çalışırken kitabın Kur'an olduğunu fark ediyorsun. Sesi tekrar duyuyorsun. Kur'an'ın sayfalarını çevirmeye, Sırat Köprüsü ile ilgili olan ayeti bulmaya çalışıyorsun. Kitap bitiyor. Tek bir cümle bile bulamıyorsun.
Ama burada olmalıydı. Kıldan ince, kılıçtan keskindi. Hep öyle anlatmışlardı diye söyleniyorsun kendi kendine. O an anlıyorsun bir yanlışa inandığını. Şimdi ne olacak merak ediyorsun. Seni bu fantastik dünyadan çıkarıp aydınlatayım. Bir yanlışa, yalana inanarak onun arkasından gitmişsen, hele bir de bu yalana Allah alet edilmişse, senin durumun en iyi ihtimalle şu. Yani yanlışın yolundan da yürüsen, köprüsünden de geçsen güzel kardeşim, azaptan yarı yarıya kurtuluyorsun. O yüzden sorgula, araştır. O zaman meleklerin önünü kesip seni sorgulayamayacağını, hesap gününün sahibinin tek olduğunu, ona hesap vermeden köprüden cehenneme düşerek kurtulamayacağını, cennete de uçarak giremeyeceğini öğrenirsin. Anlayacağın önce hesabı Allah'a vereceğini bileceksin. Sonra hesabın bittiğinde gireceğin yere nasıl gireceğini görürsün. Şimdi Sırat köprüsü var mı, yok mu? Kararı sen al. Ama alırken çok dikkatli ol. Çünkü bu karar senin nereye sevk edileceğini belirleyebilir.